Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar ben bugün yeşil giyindim. Nasıl olmuş? Yorumlara yazın. De saçmalar uzadı. Ya otuz aboneden yirmi altı abone. Ya video çekmiyorum diye belki. Biliyorum video çekmiyorum diye. Çünkü ben bununla uğraşıyorum. Böyle bir şey, böyle mod falan açmaya çalışıyorum. Minecraft'ta giremedim uzun süre. Uzun süre Minecraft'ta giremedim. Çekemedim. Yani başka oyunun falan, falan da yok yani. Roblox falan. Onları da sildim. Maalesef. O yüzden böyle. Neyse. Lan burası nere? Yuh! Lan! Saygılar. Lan burası nere? Aa! Aa, lan yanıyorum! Yanıyorum! Lan yanıyorum! Bak. Burası nere? Lan nasıl çıkacağım? Hop. Tamam. Hop. Tamam. Hop. Buldum. Hop. Hop. Hop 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 şöyle. Arkadaşlar bu arada o seri bitti. Nether serisi bitti. Bu serisine başladık. Bu seriye başladık. Hop. Oh çok iyi atladım. Bu seriye başladık artık. Hop, hop. Dur dur bir dakika dur. Bende taş yok mu abim? Taş yok mu? Var. dokuz tanemde. Hangisi gerekli olmayabilir? Bu örümcek. Lan bir kısım böyle bir şey oldu. Hop. Hop. Hem buradan nasıl çıkabilirim? Oo, burada da şey var. Artık. Ha? Oo. Ben bunu görmemişim ben. Neyse şimdi bunu buraya koy.
Lan düştü ha. Hop. Hop şöyle. Hemen gidelim böyle. Gidelim falan. Dağları araştıralım. Hop. Lan şurada boşluk var lan. Ben mi yanlış görüyorum? Yemek yedim. What the What the heck me? What the heck? Lan heck? Burası nerede lan? Abi. Geliyor. Abi özür dilerim, pardon. Pardon, hayır. Ne oluyor? Ne oluyor? Burada neyse ki meşaleler var lan. Nasıl, nasıl buraya girebiliyorlar? Meşaleler var. Bu taraftan geliyor. Yemin ederim ki bu taraftan geliyor. Yemin ederim. Arkadaşlar unuttum. Hayır, hayır, hayır. Zombi var orada. Ne oluyor? Çok şu anda gerginim. Bir yöntem buldum. Bak, ben burada taşlar var. Buradan geliyor. Lan, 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 o tünelle bağlantısı olabilir mi lan? Dur dur. Ne oluyor? He? Kırılmıyor. Kırılmıyor, kırılmıyor. Yuh. Lan normal cama benziyor bu. Kırılmıyor. Poz ne lan, poz ne? Ben gidiyorum. Çok korktum lan, bu ne? Bak. Bu ne lan? Yuh.
No. Ne oluyor? Ne oluyor? No.
Mehmet maşanı falan aldın mı?
Nereden geliyor? Nereden geliyor? Nereden geliyor? Hayır. Hayır. Her dikkate karşı elimde her an ölebilirim. Her an. Her an. Her an ölebilirim şu anda. Yuh. Lan korktum lan. Her an ölebilirim. Her an. Buraya bakayım. Hayır. Hiçbir şey yok. Ne oldu? Hayır. Hayır. <laughs> Lan şuna lan. Lan burası örslerle çevrili. Çevrili. Lan. Dur dur dur. Buraya dur lan. Ne taraftan geliyor? Dinlemem lazım. Bu taraftan. Yani buradan örslerin olduğu yerden. Lan burada bir şey mi var? Örsleri kır. Aa lan! Yok. Hayır. Lan aşağıda bir şeyler var. Yanıyor. Canım acıdı lan. Hayır lan. No. Ne? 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 Hayır. Çalışmıyor. Tablet falan çalışmıyor. Çalış. Lan. Yanlış yere girdi. Yanlış yer. Yanlış. Ya, bunu alamıyorum. İkide bir düşüp duruyor. Hayır.
Hayır. Hayır bak. Bak. Ya iki dakikacık ayarlayamıyorum ya. Ya ha. Hayır. Hmm. Ne oluyor ya? İki saat bununla mı uğraşacağım? Donuyor. Hayır. Hayır ya. Hmm. Lan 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 lan. Lan. Lan sandalye kaydı. Lan. Ne oldu lan Mert? Hayır. Hayır. Hayır lan. Bak. Gelin lan istediğiniz kadar gelin. Gel. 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 Hayır. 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 Hayır gidemiyorum. Gidemiyorum. Oh, hayır. Hayır. Hayır lan gidemiyorum. Niye lan? Niye? Niye? Hayır. En öncesi bir şey diyeceğim. Ama çok hızlı olmam lazım. Buna gayet. Acilen. Acilen şuraya atla. Hayır. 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 No. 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 Lan ben nerede doğdum? Arkadaşlar. Dur. Şuraya atacağım. Arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bu videonun daha devamını istiyorsanız hemen like atın. O zaman görüşürüz. Bay bay.